Mert Adam kanalına hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert Adam. Bugün sizlerle birlikte FNAF vs Advent FNAF diyorum ya. Friday Night Funkin' vs Advent Neon modu oynayacağız. Friday Night Funkin' modlarını incelemeye çalışıyorum son zamanlarda ve kaç kayıt aldım artık bilmiyorum vallahi. Şuradaki kayıtların, yani şuraya kadar olan kısmı falan benim bunun için aldığım kayıtlar. Şuradan biraz sesi şimdi ben kısacağım. Evet. Advent Neon normalde yanlış bilmiyorsam bir oyun, başka ayrı bir oyun. Şuradan ona gidebiliyorsunuz bu şu an olan yerden. Neyse, lafı uzatmadan geçelim. Lafı uzatmanın manası yok. Week 1, Week 2, Week 3, Week 4, Week 5 var. Garip olan şey Week 6 yerine gelmiş bu. Yani Week 6'yı oynayamıyoruz. Onun yerine bunu oynuyoruz. Hard'da girelim bakalım. Oha. Normalde böyle bir donup açılırdı genelde benim FNF oyunlarım. Neyse, diyalogları geçeceğim. Diyalogları geçmemin sebebi de şu. Bir bilgisayar kaydı. 2 dakika bir durduracağım. Diyalogları okumamamın sebebi, yani çevirmememin sebebi daha doğrusu. Şuradan burada göreceğiniz üzere ben hala Bandicam'den kayıt alıyorum. Ve sol üstte de göreceğiniz gibi unregistered olduğum için 10 dakikadan uzun video çekemiyorum. O yüzden video kısaltmak için diyalogları okumamam lazım. Bu şarkı güzel ya, hayır hayır. Burada iki el birden oynuyorum. WASD'den daha zor oluyormuş burada. Oklardan devam edeceğim. Ben WASD'den deneyeyim dedim. W aynen. Kulakları da bir düzelteyim. Yeni kulaklığım nasıl? Bu arada Advent Neon'u oynamadım ben. Bu arada şeyden çünkü basınca canımız gitmiyor. Bir tık nokta spamlamamız lazım burada.
Bitiyor. Ve High Rise bitti. Sırada var Ordinance F. Abi Advent Neon kasmıyor, şaşırıyorum şu anda. Burada kendi oyunun reklamını yaptığı için buradaki diyaloglar birazcık uzun. Mikrofonu biraz daha kendime tuttum. Ordinance, evet. Bu arada kendim handcam koymayı düşünmüyorum. Çünkü zaten basma sesim duyuluyordur. Eğer bunu bir şekilde ayarlayıp yok edebilirsem şey yapacağım. Handcam koyarım. Az önce bu arada şuradakinin aynısını yaptığımdan dolayı FNF bot kullandığımı düşünenler olabilir. Gerçekten FNF bot kullanmıyorum. Kendim oynuyorum. Sadece öyle karşılarım için Cade Engine'de taklidini yapmayı seviyorum. Yapamıyorum da zaten. Combo Break 11. Okey. Hem FNF bot kusursuz oynuyor ona bakarsanız. Bu arada bu oyunu otomatik oynayan bir bot var. Yani bilgisayar kendisi oynuyor sizin yerinize. Ve bazı YouTuber'lar FNF bot kullanıp kendileri oynuyormuş gibi gösterebiliyorlar. O yüzden bunu söyleme gereği duydum. FNF bot, aynen FNF bot kullanmıyorum. Beklemiyordum bu arada. Bu arada ben bu modu ilk kez oynamıyorum. Biraz daha uzun zaman önce oynamıştım. Ama o kadar da uzun zaman önce değil sanırım şarkı bitti. Elim ben yine hazır. Tam bitmemişse Allah'tan elimi hazırlıkta tutuyordum. Tam olarak ben de hatırlamıyorum çünkü şarkıyı. Tam olarak ama. Yoksa az bir hatırlarım. Yoksa bu şarkıyı Spotify'da bile var yani. Ben dinlemiyorum ama. Ben daha çok ünlülerden şarkı dinliyorum. Bu arada Combo Break neden 33? Ben o kadar kaçırdım mı? Video kaç dakika olmuş şu anda bir bakacağım. Tamam. Transcreation'da kaldırırız bence. Burada bir animasyonumuzun olması lazım aynen. Dönüşüyoruz. <laughs> Dönüşüyoruz. Bu arada bu renk sprite'ları bana göre güzel ya. Güzel gözüküyor. Advent Neon bu şekilde düzgün oynadığım ilk moddur bu arada.
O neydi öyle? Ben onu alamazdım bu arada. Tam combo break daha 11 ya. 110 falan olur herhalde bütün şarkıda. Birazcık klavyeyi kırabilirim şimdi de uyarayım. Bu arada olabildiğince durdurmayı düşünmüyorum. Yani durdurmamayı düşünüyorum. Oraya basamadım. Çok güzel kısım. Sesi bence güzeldi. Burayı ben eğer bana gelirse... Elim! Az önceki kısımda elim kırıldı bu arada. O ne öyle? O ne öyle? Elim kırıldı. Bu arada doğru düzgün hatırlamıyorum. Bitiyor sanırım. Umarım bitiyordur. Yoruldum. Elim yoruldu. Kulaklıktan da terliyor olabilirim. Bitti. Sanırım bitti. Dur, elimi çekmeyeceğim. Bitmiş. Sonunda. Peki bu da Friday Night Funkin' Advent Neon moduydu. Hepinize geldiğiniz, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.